Boyamaya devam ediyor Bilal Usta.
Nasıl gidiyor usta?
Süper.
Hava güzel değil mi?
Süper. Platformumuzu hazırlıyoruz. Her şey güzel.
Sen şöyle aşağı doğru
Hı?
Bu tarafa doğru devam edeceksin şimdi.
Buraya koyacağız değil mi?
Aha. Biraz bekle, bir saniye. Şöyle koyalım. Bu taraf bütün olsun.
Burayı ölçeyim keseyim mi usta?
Ha?
Burayı ölçeyim keseyim mi?
Çelik Ev İskender Usta kanalından hayırlı akşamlar arkadaşlar. Dün yapacağımız işlerle ilgili hayli taktik, teknik bilgi ve de uygulama videoları çektik. Gayet güzel çalışmalar bugün de devam etti. Şöyle biraz <laughs> hareket kattıktan sonra olaylara ben şöyle şeklen inşaatımızı anlatayım biraz sizlere. Güneşimizi, ışığımızı kaçırmadan. Geçen hafta bu güzel temelimizi hazırlamıştık. Bu haftanın işi de bu platform olmuş olacak. Dün başladık ama bugün hayli yol kat ettik. Gayet güzel çalışmalar oldu. Akşamdan lazer hizalamayla bu dün atmış olduğum 1 metrelik direklerin uçlarını işaretledim. Sonrasında sabah da hepsinin uçlarını kestikten sonra tamamen terazide böyle düzgün bir platformumuz, çerçevemiz oluşmuş oldu platform hazırlığı için. Bugün taşıyıcı profillerini de attım. Şu ortada gördüğünüz örnek gibi. Şimdi bu platformun çerçevesini döndükten sonra taşıyıcılar burada 3, 6, 9, 12, hatta küsuratları var. İşte 13 metre geliyor. Dıştan dışa 13-30 geliyor.
Evimizin boyu. Şöyle burada 150 santim arayla yine 60 çarpı 120 profillerimiz. Yine bu şekilde de 150'şer santim arayla yine 60 çarpı 120 profillerimiz ızgara şeklinde taranacak. Onun aralarına da yine 50'şer santimde 40 çarpı 60 3 milimetre profiller gelecek. Bu bizim için tamamen sapasağlam zırh gibi bir zemin olmuş olacak. Yanları da yine aynı şekilde 40 çarpı 60 profillerle bordex giydirebileceğimiz şekilde bitireceğiz. Bu platform bu şekilde sonuçlanacak. Ancak dün attığım video ile ilgili hayli geri dönüş, izlenme, yorum, beğeni aldık. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Bazı eleştirel yorumlar da gördüm. Yani yaptığımız temelin sağlamlığını sorgulayan, şu 20'lik sadece plakalarımıza attığımız 8'lik inşaat demirlerini 4'er adet sorgulayan, bu kirişlerin içinde malumunuz biliyorsunuz. Yani 3 sıra 12'lik çubuk demir ve de etriyelerle bağlanmış güzel bir demir çalışmamız var. Yani bu attığımız 8'lik çubukların 10-12 santim derinliğinde içeriye girmiş olması zaten bize bir sağlamlık artı patlamaya karşı, bir sıkıntıya karşı sigorta olmuş oluyor. Bir de aynı zamanda yani burası patlamak istese diğer taraf, öbür taraf patlamak istese ortası. Yani burada kaç tane hat var? Yani bununla ilgili sağlamlık yönünden bir sıkıntı hiçbir zaman olmayacaktır. Yeterince sağlam oldu, hatta haddinden fazla da sağlam oldu diyebiliriz yani bu zemin çalışması. Zaten ilk bir hafta bunun matematiğini, uygulamasını, kalıbını, işçiliğini, demir bağlamasını, beton dökme işlemini çalıştık. Yani bir 8 gün bunun için uğraştık yani sadece. Zaten böyle görüntüsünden de sağlamlığı belli oluyordur diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel malzememiz geldi. Betonumuz da çok sağlam. İçindekiler de sağlam. Yani bu çelik evlerimizin, özellikle de tek katlı bir çelik evin bu şekilde gerçekten şu an yani haddinden fazla sağlam diyebilirim yani. Tabii ki de en sağlamı olsun, en güzeli olsun, haddinden fazla olsun, mutlaka öyle isteriz. Ancak böyle acımasız yorumlar, bilip bilmeden yapılan bazı yorumlar oluyor. Daha burada siz yani profil anlamında pek bir şey görmediniz diyebilirim. Çünkü daha bu ızgaralar taranacak. Daha bu profillerin üstü taranacak, direkleri yere bağlanacak. Şu arada bakın bu ortayı bağladık mesela akşam üzeri.
Buraları dün yapmıştık. Yani gayet de şöyle bir açı yakalayalım. Bir perspektif mi diyelim, ne diyelim. Şöyle bakın, platformun üst hizası bu şekilde. Yandan da böyle karşıya doğru baktığınız zaman ip gibi gidiyor yani profillerimiz. Tabii ki de 1-2 milim kaynak çekmesinden vesairesinden dolayı olabilir. Ancak milimler boyutunu geçmeyecek şekilde düzgün bir platformumuz var. Bu çok uğraşılıyor arkadaşlar. Yani her bir detayı atlamadan elimizde terazi, lazer, ipimiz sürekli, yani emek var işin, yani kolay değil yani bu sıcakta akşama kadar şunları omzunuza alıp taşıdığınızı, 70-80 derece ısınmış, kaynamış artık bu kutu profillerin omzunuzda olduğunu, buraya getirip kaynattığınızı, böyle milimetrik hassasiyetlerle yerine oturttuğunuzu, eklediğinizi, kastırdığınızı icabında düşünün. Hakikaten kolay değil. Onun için biraz acımasız yorumlardan sakınılması gerekir diye düşünüyorum. Biz daha önceden bu işleri defalarca yaptık. Bunların matematiğini, fiziğini, her şeyinin en iyi şekilde olması gerektiğini en başta savunup uygulayıcısı olarak da yapmak bizim görevimiz zaten. Onun için içiniz rahat olsun. Uygulama anlamında yani şu videoları tutup da hani insanlar beni düzeltsin, bana akıl versin veyahut da iş öğretsin hani bu saatten sonra diye değil, sizlerle içerik paylaşma ve de işlerle ilgili fikri olması gereken kardeşlerimizin de böyle bakarak neler yapıldığını, hangi ölçülere riayet edildiğini bilmesi açısından, yani kanalımızın açıklama bölümünde de zaten bu ne anlatmak istediğimi oradan okursanız anlarsınız zaten. Evet. Bugün platformumuzun çerçevesini oluşturduk. Platform dediğimiz evimizin zemini olmuş oluyor arkadaşlar. Burası altta ardiye deyin veyahut da kullanılacak bir alan, yani ölü bir alanı değerlendirme durumu diyelim. 100 metrekare kapalı bir yerimiz olmuş oldu. Bence de gayet güzel oldu. Yarın daha da güzel olacak. Belki platformun taranması işlemini bitirebilirsek yarından sonra da Bordex ve üzerindeki sacların vidalanması konusuna geçebiliriz belki diye düşünüyorum. Şöyle bir de yukarıdan bakalım. Şöyle bir görüntü vermiş olalım son olarak. Evet.
Kanalımızı izlediğiniz için, bizleri takip edip abonelikleri hızlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeye devam ediniz. Çünkü çok merak edilen işler bunlar. Gelen geçen de zaten arabayla yoluna önüne bakmadan bizi izliyor, bize bakıyor profiller meydana çıktıktan sonra. Beton atarken bir şey yoktu. Öncesinde demir bağlarken bir şey yoktu. Ancak profil çıktı, işler değişti arkadaşlar. İlgi odağı olduk. Herkes uğruyor, bilgi almak istiyor. Bugün bir abimiz de yine gelmiş oldu. Bizden fiyat bilgisi, uygulama bilgisi, işte yerinde de görmek için bu şekilde sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izler, abone olur. Kısa da olsa bize destek olmak için yorum yapıp beğeni yaparsınız. Çokça memnun oluruz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sinop Dibekli'den herkese saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.